Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar bu elektrik yerinin gizemini çözdüm. Arkadaşlar şu kart çok işimize yarıyor. Ben diğer YouTuber abilerime sesleniyorum. Bunları açık bıraktım. Çünkü heyecanlıyım. Bunu açıyorsunuz. Burada bunu aldığınızda oraya tıkladığınızda şu. Yani pasaport diyor. Oraya kendi oyun adınızı yazınca size burada yetkiyi veriyor. Arkadaşlar ve buranın gizeminde polis istasyonuna gideceğiz. Bana az önceki yanımda olan arkadaş yardım etti. Bu kartı bulmamı sağladı. Çok teşekkür ediyorum ona da. Arkadaşlar ilk önce polis istasyonuna gitmeliyiz. Abi çok saçma. Nereden anladık bilmedik. Dedim o kartı nereden buldun? Açtı, bir şaşırdım. Dedim ne oluyor? Allah bismillahirrahmanirrahim çektim. Arkadaşlar işte böyle kişilerle tanışırsınız. Ben de öğrenin. YouTuber abilerim, ablalarım, han kanal abi. Senin videonu izlemiştim. Orada söyledik. Benim çok ruhuma geldi. Ama çok iyiydi. Bunu izleyen başka YouTuber'lar varsa şu an öğrenecekleri şey oyunun gizemini son parçasını tamamlıyor. Oyunun gizeminde çok değişikler var. Biliyorsunuz bizim ölen polisimiz, yani zombi olan polisimiz otobanın oradaki yerde. O otobanın olduğu yerde bir tane paspas var. Orada bir tıklama işareti çıkıyor. Çeviriyorsunuz. Sonra o paspasla bir kapı açılıyor. Orada ninja yeri. Yani işte bizim filmde gördüğümüz o polis abimizin olduğu yer. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hapishanelerin şurada kaçış yeri var. O kaçış yerinden bana bir gösterdi. Oh, dedim bismillah. Çok saçma lan bu. Bunlar açık kalacak. Çünkü size buradan çok değerli bilgiler vereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ve burada bir yer var. Buraya girdiğinizde işte son parçamız buradan tanıyor. İşte o abimizin fotoğrafı. Yani oyunun yapımcısının bir filmi vardı. İşte o zaman burada yamulan, orada gördüğünüz bir yer vardı. Kart nerede diye soracaksınız. Aha burada. Bu elimde gördüğünüz kart buradan alınıyor. YouTuber abilerim, ablalarım. Size öğrettiğim gibi oradaki kapı açılıp kendi oyunun adınızı yazıyorsunuz. Ben kendi oyun adımı yazdım ve açma hakkına sahibim. Türkiye'de ilk çeken kişi benim galiba, çünkü diğerlerinin videolarını izlemedim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere gizemler tamamlanıyor. Ve iki yeni evde de bir gizem vardı. O gizemleri size yarınki videomda göstereceğim. Arkadaşlar sağlıklı kalın. Gerçekten şimdi size gösterdiğim her şey bu oyunun bir gizemi.
Evet arkadaşlar. Bana artık gördüğünüz üzere inanın. Çünkü bu mavi kart. Ben işte YouTube'a yorumlarda şunları yazmıştım. Bir YouTuber'ın kanalına. Abi ben biliyorum. İstersen benimle çalışma arkadaşı olabilirsin dedim. Sırrı biliyordum. Oradaki filmdeki adamın yeri burası. Ben bu güncelleme geleceğini biliyordum. Arkadaşlar. Benzinlik. Evet. Benzinliğin gizemini sakın unutmayın. Benzinlikte bir gizem var. Çünkü otobanın geldiğinde benzinlik artık unutuldu. Ve benzinlikteki takılan yerde bir şey var. O arkadaş bana yardım etmeseydi şimdiden ben artık çözemezdim. Nasıl olduğunu çok denemiş. Kendi oyun adını kullandığında dedi böyle oldu. Evet arkadaşlar, size gösterdiğim gibi buraya geliyorsunuz. Brookhaven elektrik değil bu. Buradan Brookhaven'ın tüm elektriğini kesemiyorsunuz. Ve işte burada pasaport çıkacak ve oraya kendi Roblox isminizi yazınız. Ve burada da bir gizem var. Bu gizemi çözeceğim. Diğer YouTuber abilerim, ablalarım, YouTube adım seyithankarasu44 ulaşabilirsiniz. Instagram'ım aşağıda linklere koyacağım. Ya da Instagram şurada şurada bir yerlerde yazıyordur. Oradan bana takip edip size tüm sırları göstereceğim. Oradan beni takip edin. Size mesajla sırları öğretirim. Evet. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Şu an yaptığım bu gizemde çok delirdim böyle. Böyle oldum, böyle oldum, böyle oldum. Arkadaşlar. Brookhaven'ın son parçası oturduğuna göre şimdi sıra arabaların parçası. Bir puzzle kaldı. O adamın fotoğrafıyla birlikte puzzle tamamlanıyor. Neden bu arabalar getirildi? Biliyorsunuz polis abimiz şu arabayı kullandı. Ya da şuydu galiba. Evet şuydu. Bu arabalar neden karavan geldi? Size karavanın neden geldiğini şimdi açıklıyorum. Arkadaşlar kamp güncellemesi normal bir güncelleme değildi. Şu an yağmur da yağıyor. Kamp güncellemesi gelen o bir kamp değil. Orası bir orman yeri. Ya. Orayı sonradan Brookhaven kamp yeri olarak değiştirildi. Biliyorsunuz Brookhaven'ın alien şeyi vardı. Alien fotoğrafı yüklediler. Ve Brookhaven'ın dosyalarında o hastanedeki yerdeki alien artık uzaylı olduğunu biliyoruz. Dosyalarına girdiğimizde bakmıştık. Tabii onu video alamamıştım. Kasmıştı ben de biraz. O yüzden siz göremezsiniz diye ben yaptım. Arkadaşlar başka dosyaların videolarını izledim. O yüzden oradan gördüm. Ben de dosyalarına baktığımda çok Şu an çok şaşırdım. Biliyorsunuz o polis yeri aslında çok vardı arkadaşlar. Yalanım yok. O polis yerindeki yer de sadece adamın fotoğrafı vardı. Bilmiyorum ama adamın fotoğrafı olduğunu biliyorum. Burak Evim, artık gizemini saklamana gerek bile yok. Artık biliyoruz bu gizemi. Ve şuradan açık olan yere gidelim. Oradan size göstermem gereken bir sır var. Uçma bug'ını ilk bulanlardan kişi de benim. Allah yemin çarpsın, Kur'an-ı Kerim çarpsın, doğru söylüyorum. İlk bulanlardan kişi de benim. Arkadaşlar, buraya neden geldiğimizi soracaksınız. Çünkü burada bir sır daha var. Biliyorsunuz yeni gelen nasıl evleri var. Ben onları nasıl evi diyorum. Şimdi bir tane ev alıp size göstereceğim. Küçük boya geçmemin de bir nedeni var. O yere gitmek için küçük boya gerekiyor. Ben çünkü küçük boyla gidebildim. Yoksa bulamamıştım yolu. Arkadaşlar bir kere oraya böyle roleplay yapacaktım. Gidiyordum oradan. Bizim hani yalan şarkımızdı galiba. Yalandı, aynen yalandı. Yalanda bir yerdeydim. Orada böyle arıyordum. Oralardan giderim dedim. Sonra dedim abi çok iyi ya. Bir oraya girdim. Abimizin fotoğrafı var. Çok üzüldüm. Arkadaşlar o adamın ölüm yerinde biraz o zombili yerde kim olduğunu biliyorum. İşte o filmde gördüğünüz adam orada. Şimdi size film yerine götüreceğim. Oradan diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi hala aynı yerdeyim. Bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar otobanla o film bağlantılı. Neden diye söyleyeceğim. Çünkü otoban orada vardı. Rengi değişik bir halde. Evet vardı. Adamlar orayı boşu boşuna getirttirmedi. Size anlaşılsın. Anlamışsınız arkadaşlar. Şimdi gizemin aslında otoban bir gizemli yer. Orada ninja yeri vardı. Yani mafya yeri. Mafya genellikle şurada bir yer vardı ya, orasıydı. Ama YouTuber'lar bunu artık orayı ilan etti. Şimdi size göstereceğim son dakikalarımız. Fist Content diyor. Evet işte tam bu sahne. Bu sahneyi iyi izleyin. Görüyorsun adam bu yere geliyor. Biz bu yere de gideceğiz. Siz sakın korkmayın. Bu film. Bakın hastanedeki yer burası. Evet. Bu adam neden öldü?
Reçete yazıyor. Şu an New York burası galiba. Bilmiyorum çünkü bu oyunda Livetopia ile bağlantısı olabileceğini düşünüyorum. Livetopia'da da bir gizem vardı. Evet, adam şu zombiye dönüştü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki sahne. Hadi. Bir dahaki sahneye geç. Ve bu yer. Bu yer. İşte bu yer. Arkadaşlar bu yer aslında otoban mafyası. Arkadaşlar bağlantılı bu oyun. Arkadaşlar bu bağlantılı oyunun sizin yarın bir video atacağım. O videodan izleyebilirsiniz. YouTuber abilerim, ablalarım, size söylediğim gibi Roblox'un Seytan Karası 44. Oradan beni